Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Granny oynayacak. Kulaklığımı takmadım. Ses gelmiyor çünkü. Videoda ses gelmiyor. Oyunun sesi. Şöyle başlayalım. Çok kesmeyeceğim bu videoyu. Çok editlemeyeceğim. Belki editlemem hatta. Onu bilemezsiniz de. Abone olup like atmanız sizin keyfinize kalmış vallahi. İzlemeniz yeter. Kalk ya. Kalksana. Ee, bu videoda küfür olabilir. Onu, onun uyarısını yapayım. Küfür var ve sansürsüz. Bak şimdi küfür edebilirim ha. Orospunun evladı. Şunu bilmeyenler varsa şöyle bir şey de var. Ana! Oha! Ben ne yapacağım şimdi? Şuraya koyayım. Böyle de olmaz ki. Kapı kilidinin ne işi var ya? Şerefsiz. Bak buraya. Hey. What gel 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 gel. Şey yapacağım lan sana. Gel lan buraya. Haydar gibi gitmeyelim öyle. Bakayım. Ananı siyem. Senin ne işin var ya? Geliyor ya. Ya oğul ananı sen ne tamına koyayım ya. Neredesin? Çıkamadım ya. Oh. Bu atkey. Yarrakım. Bak. Bakalım burada ne var? Alabilir miyim? Spark plug var. Al. Bak böyle bir bak var. Bilmeyenler kullanabilir bunu. Bak anahtarsız aç. Aldım onu. Anahtarı bulmaya çalışmayın hiç. Heh. Wrench güzel. Başka bir şey zaten ne çıksın ki? Lan.
Gelme. Ana. Yüzüm gözükmüyor. Bu ne? Şimdi Granny gelsin. Gelecek. Çünkü onu yere attı. Ananı si. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne? Ee, yakalayamaz ki. Gelmedi. <gasps> Ananı sikim ya, ben ne yapacağım? Gel öldür lan beni. Oha! Öldür dedik ki öldürüp de cehennemin dibine gönderin dedik kardeşim. Öyle dedik biz de yani. Biz demedik de ben dedim direkt. Ee, şu gibi katına bakayım, bir şey var mı? Bazen orada bir şey oluyor. Hiçbir şey yok. Valla parmağıma sinir oldum ya. Ya bir face cam'i nereye koyacağım ya? Götüme koyacağım en sonunda. Koy koy amına koy. Bum bum bum. Ananı sikim biliyordum. Ya senin orada ne işin var? Tam beş dakika olmuş. Allah Allah kardeşim ya. Çağır. Bok. Kalk. Kalksana kardeşim. Buradan da Granny Grandpa. Gelir beni emcükler. Gelin.
Ne var? Hadi ver. Senin ben gelmişini geçmişini sikeyim. Orospunun evladı. Sakince küfür ediyoruz. Senin ben ananı bacını halanı teyzeni sikeyim. Ee, hıyaroğlu. Senin o amını amına biberon sokacağım. Alakasız kelimeler. Die dört. Öldüreceğim lan kendimi. Kanlı bon, kanlı manlı yüzümü. The weapon key falan. Orman çocuğu. Die beş Bu bir şey değil ya. Zaten sonuncu gün amına koyayım bir öldürür de sin ya. Öldür beni Granny. Atıyorum bunu. Duymazsan diye bir tane daha. Hmm. Oh. Yeni karım Granny. Tamam, bunu da izleyelim. Granny üçe mi geçsin? Yok, bu videoda sadece Granny iki oynayacaktık. Aa! Öldüm öldüm. Granny üçe girmedim ben. Buna girmek istedim. Ee, ilk defa Granny Poh oynuyorum. Nosferatu. Ben bunun adını Rusty sanıyordum. Nosferatu. Piç. Easy mi? Easy'de dursun ya. Ölürüm ben yoksa. Skip intro biliyorum zaten. Baby. Die bir. Easy'de oynuyor. Al şunu. Burada değil miydi anahtar? Ben öyle görüyordum. Anahtar neredeydi? Yoksa kilit yok mu?
Ay. The door is locked, aynen. He. Ee, neredeydi oğlum bu anahtar? Şimdi mi geldi? Yok, nasıl gelsin? Bu ne? Ana. Grafikleri sik. Ee, Gırkani. Easy modda abartmıyor. Gelirsin. Ananı. Ne? Nosferatu piç. Eee. Oo.
I see you.
Piç. Şş.
I see you.
I see you. I see you. I see you. Donnie. Peach. Nasıl çıkacağım ben ben buradan? Gel. Oh. Oh, yarası paşama vallahi dayak. Video bu kadar mı olsun? Lan girme.